Evet arkadaşlar, Android Game'e hoş geldiniz. Ben Emir.
Ben Yağız.
Bugün sizlerle Minecraft 4. bölümünü çekeceğiz. En son madende kalmıştık. Tam madende bitirmiştik. Her şeyimiz tamdı. Zırhlarımız neredeyse tam. Şimdi devam edeceğiz madenden. Bugün madenden çıkmayı ve...
Emir, sana ben chest plate yaptım mı? Üst zırh yani yelek.
Aynen kanka. Yaptım.
Sende demir var mı?
Demişim topladım kanka ve ocakta dolu.
Ocaktakilerin hepsini harcadım.
Arkadaşlar bugün bu bölümde madenden çıkmayı
Bir dakika. 5 tane. Ama kanka bence bu bölüm çıkmayalım.
istiyoruz.
Kanka 2 tane versene ya. Dur geliyorum ben senin oraya. Dur işte yol üstünde 2 tane buldum, tamam.
Artık.
Sana da pantolon yapacağım da.
Kanka çok kötü düştüm, pardon.
Bak oradaki yolu kapatalım oraya ben veya sen düşebiliriz. Bak ben düştüm mesela. Hey. Lan aşağıyı lav sandım, nasıl korktum. Kanka şu arada geçiş var ya, gel gel oraya kazmaya gerek yok.
Dur kanka bir şey oldu. Kanka ya buradan elmas çıkmayacak herhalde.
Kanka bence çıkar ya. Al sen şunu kanka. Neredesin? İşte.
Ver hadi at 2 dakika. At oraya sen.
Yukarıya atamıyorum. Dur şuraya atayım. Geldi.
At hadi at.
Dur kanka ben de şuradan kendime bir pantolon yapayım.
Sadece bir ayakkabı kaldı arkadaşlar.
Kanka ben de bir şunları alayım geleyim. Bekle biraz. Ondan sonra gidelim.
Kanka sen benim çıktığım yere benim koyduğum blokları kır da koy.
Hadi canım.
Bak. Şöyle çıkalım çünkü.
Neredesin sen? Ha, öyle dik mi çıkıyor? Dışarı mı çıkacaksın şimdi?
Yok kanka burada da var.
Hacı sen buraya inmeseydin benim buraya inmeden önceki bulduğum yer süperdi ya. Bir ton kolay ayrılıyordu. Demir falan bir tondu yani orada.
Oraya da çıkarız. Çıkışta uğrarız.
Diye söyleyeyim.
<laughs> Kanka senin yatak hazır zaten değil mi?
Seninki aynen. Zorluğumuz açık değil mi?
Yok kanka kapalı.
Niye? Oo, baya kanka baya güzel bir yer buldum.
Sen en son canın dolsun diye.
Oradaki su kaynağı var ya yukarıda, bir gel. Hem o su kaynağını kapatmamız lazım. Burada bayağı derine inen bir yer var dümdüz yani.
Kanka o zaten bizim geldiğimiz yer. Biz aşağı doğru geldik işte.
Yok yok hayır. Olabilir aslında.
Kanka zümrüt bulsak alayım mı?
Ha.
Bir işimize yarar mı?
Yani bilmiyorum da havamız olur yani. Kanka geliyor mu benim olduğum yerden bak. Buralar iyi yani. Adımı göremiyor musun ben?
Ha, zorlu açıyorum.
Aç aç.
Spawner falan bulursak.
Bir de şey şu madenler zorluğa da bağlı.
Kanka ben elimde kılıçla dolaşıyorum.
Tamam sen neredesin? Gel bak. Sen çok terse gitmişsin. Ben oraya nasıl geleceğim? Nereden gittin Emir? Emir hala benim tersime gidiyorsun.
Dur kanka. Bakıyorum burada bir şey var mı yoksa geri döneceğim.
Dönemiyorsun işte kanka, beraber gidelim beraber. Creeper'a dikkat et orada.
Ha, bu da aşağı doğru bir tane lav sürüklenip gidiyor.
Tamam benim bulduğum yer.
Allah'ım salli.
Creeper'a dikkat et değil mi? Boşuna ya. Of. Arkandayım. Şu suyu kapatıyorum.
Aynen.
Ha burada demir varmış.
Allah. Abi yarasayı gördüm ne korktum lan. Altın diye almaya gidiyordum.
Birden hareket etti değil mi?
Ya.
Kanka 2 dakika bir duralım. İkimize bir bot çakalım mı?
Gel kanka bak benim geldiğim yer iyi.
Tamam. Neredesin? Bak ben çıkamıyorum yalnız.
Kanka sizin dediğin kollardan biri bu olsa gerek.
Sen hangi... Buradan mı gittin Emir?
Aha. Adını görmüyorum.
Tamam gidelim. Adını görüyor musun kanka? Bazen şey görmüyorum.
Kanka çıksak mı madenden?
Oğlum hemen seti çeker çekmez niye çıkıyoruz? Biraz demir toplayalım lazım olur da benim gittiğim kol aşağı iniyor kanka. Sen beni bir bulsana.
Dur kanka. Ben seni bulmaya geliyorum.
Heh, tamam. Bak şurada demirler var kanka, şunları alalım.
O kanka bellek dolu uyarısı geldi. 5 dakika oldu. Arkadaşlar diğer MC'nin videosu da duruyor Minecraft'ın o yüzden.
Kanka istersen bunu 10 dakika bile olabilir yani. Arkadaşlar bu videoya bay bay demeden de gidebilir yani bu video.
Aynen arkadaşlar. Bay bay yani kapanış yapmadan da gidebilir mi video, haberiniz olsun.
Artı daha da ileriden de başlayabiliriz fark etmezsek.
Aynen öyle. Benden madenden çıkalım artık. Kanka bir pusula yap sen.
Kanka redstone var sende değil mi?
Kanka restoranda bende de crafting.
Şuraya bir tane torç açsana sen.
Torch.
Hı hı. Yani torç koy anlamında dedim. Hemen 25 tane demir olmuş.
Kanka demir ver bana.
Tamam kanka ocakta pişiyor. Dur ben de pişirilmiş kalmamış.
Kaç tane öyle oldu şey?
Bakayım da göstereceğini sanmıyorum. 4 tane 1, 2, 4 tane ile oluyor diye biliyorum ben ya. Bir ayak, bir bota bedel yani.
Ben bildiğim kadarıyla bütün böyle blokları kaplıyorum.
Yok.
Etrafını.
Ben de şurada o sırada demir toplayayım. Aha Spiderman.
Kapatayım mı zorla?
Yok yok oğlum, önemli o bizim için. Kanka şunu inip alsam mı lan?
Kanka demir değil mi ya? Boş versen sen.
Doğru, etrafımızda bol bol var. Bak şurada mesela.
Kanka yaptım şeyi.
Pusula yaptın mı?
Yaptım.
Yalnız kanka çıkmadan
Bir dakika bakayım bir nerede gösteriyor diye.
kanka çıkma.
Kanka şuradan.
Şşt, Emir dinle beni.
Dur.
Çıkmadan bir şey de yapalım kanka.
Buradan böyle düzgün söyle.
Kömür de toplayalım. Kömürümüz çok az çünkü evde.
Tamam kanka bak böyle gösteriyor. Buradan düz git diyor.
Ya tepeye çıkalım.
Kanka blok var mı sende çıkmak için?
Yok.
Bende varmış. 62 tane toprak, 10 tane daha toprak. 16 tane taş. 3 tane gravel.
Olmadı madenleri koyarız. <laughs> Değil mi? Kanka yalnız bize doğru çıkan bir zombi vardı. O daha nerede? Kapattın mı sen zorlu?
Yo. Kapatayım mı? Kanka çakmak taşı bulursan diye oluyor.
Yok yok kalsın. Oğlum şu XP'ler etrafımda dönmeyin lan.
Kanka o XP'ler niye sen gelmiyor?
Ne bileyim kanka, dur bir sana yaklaşayım. Belki sana gelir. Gidin ona, gidin ona. Sana geldi lan. Bak gelme ya, gelme, kovalıyor beni Emir.
Kanka sen şunlara bak. Ben ocağa bakıyorum sen.
Emir XP kovalıyor beni.
Ha XP'den zarar gelmez. Kovalasın.
Şuna bak ya, orada duruyor. Ha geldi. Ya git git. XP'den kaçan ilk insan. Kanka niye aldın?
Kanka şu altınları ısıtayım hemen.
Bot yapacağız ya.
Kanka tamam şu altınları hemen ısıtayım. Çıkınca da yaparız bot ya.
Oğlum ben kılıç mılıç da yapacaktım o yüzden.
Tamam ya.
Neyse ben de şuradan biraz taş toplayayım.
Hemen çıkmak için.
Hatta ben şuradan yukarı kazmaya başladım.
Arkadaşlar belki madene çıkamayabiliriz. Yani bellek dolu bir de her an durabilir. Bay bay demeden bitireceğiz gibi geliyor bana.
Kanka tepene dikkat etsen. Duydun mu?
Duydum. Kanka bir kömürlü bu 8 tanesi olur mu?
Yok.
Bence olur.
İşte ben kömür o yüzden toplamadım. Evde de 11 tane kömür var çünkü.
Canavarlık içerisinde yokluk çekiyoruz.
Aynen.
Bu ne oğlum, her kazdığım bir yerin arkasından bir maden çıkıyor. Kafayı yiyeceğim. Hep de geldiğimiz yerler yani. Yalnız pek de derine inmişizdir ama ya. Bayağı şey.
Bayağı indik kanka. Valla gözümüzü hiç böyle korkak alıştırmadan dağıldı yani.
Kanka yalnız sen onları da alıp geleceğim. Biliyorsun değil mi?
Sen çıkıyor musun şu an?
Evet, ben çıkmaya başladım.
Kanka pusula.
Kanka ben öyle dümdüz çıkıyorum ya. Senin pusulanı gösterdiğin yere doğru.
Ha, gördün yani nereye gösterdiğini.
Hı-hı. Ya zaten orada çıkınca görürsün, ben aralara torç koydum. Aralık olduğu zaman.
Sen.
Çıktığım yerin. Şurada demir buldum, ben onu bırakmam, aç gözlülük dikeyim.
Kanka şunu da alayım.
Oo, 40 tane demir olmuş sen de iyi.
Kanka onlar ocaktakiler. Aldım ya sen <laughs> koyduğun ocağı.
Tamam.
Tamam kanka alıyorum ocağı da.
Al crafting'i.
Kalmasın burada.
Bak yine bir yer.